Ne kadar az enerji harcayabilir? Duo Air Cycle teknolojisiyle daha uzun süren tertemiz ve sınıfının en düşük enerji tüketimi Siemens'te. Hepsi yenilikçi teknolojiler sayesinde. Yenilikçi teknolojiler merak sayesinde. Geleceği merak edenlere Siemens ev aletleri.
Yemekler senden, bulaşıklar bizden.
Oh, bu zorlu kirler makinede çıkar mı?
Sudan geçirmeliyiz.
Dert değil, Pril çözer. Yenilenen Pril'in gücü artık Excellence 4'ü bir arada kapsüllerde. Üstelik sudan geçirmeye bile gerek yok.
Üstün temizlik performansıyla düşük dereceli eko programda bile etkili.
Tertemiz. Eve götürmek ister misin? Kesinlikle. Pril Excellence, zorlu kirler için bir numaralı tercih.
Bir emekli olayım, ilk iş çocuğuma daha çok vakit ayıracağım diyen EYT'liler ilk İş Bankası'na
İki yaptım.
Aferin sana.
geliyor, 7500 TL'ye varan nakit promosyon kazanıyor.
Bu burnun hali ne?
Üstelik maksimum kart aidatı ödemiyor ve iş cepten sınırsız sayıda ücretsiz havale EFT yapabiliyor.
Burnun hali. Burnunda ne var? Çikolata.
Siz de emekli.